Bu bölüm Andrew Huberman Notları kitabından alınmıştır. Vücudumuz günün her saatinde ışığın sistemimize gelmediği bir ortamda evrildi. Ama bugünlerde ekran ve yapay ışık yüzünden günün hemen hemen her anında ışığa maruz kalıyoruz. Günün başında ve sonunda bol bol güneş ışığına maruz kalmanız, içsel saatinizin en iyi şekilde kurulmasını sağlıyor. Ama siz uyanık kaldıkça retinanızdaki sirkadiyen döngüsüyle alakalı sinir hücreleri ışığa daha hassas hale geliyorlar. Sirkadiyen döngüsü ya da sirkadiyen ritmi, dünyanın kendi ekseni etrafındaki yirmi dört saatlik yolculuğu sonucunda ortaya çıkan canlılar üzerinde biyokimyasal, fizyolojik ve davranışsal ritimlerin tekrarıdır. Kısacası vücudumuzun biyolojik saati olarak da tanımlayabiliriz. Eğer on, on iki ya da on dört saat uyanık kaldıysanız, ekrandan ya da bir masa lambasından gelen çok az miktarda ışık bile içsel saatinizi aktive edip sizin daha fazla uyanık kalma isteği hissetmenize neden olur. Bu da uyumanızı zorlaştırarak uyku döngünüzü bozar. Yani gün içinde güvenli sınırlar içinde olabildiğince çok ışık alın ve eğer gözünüzde bir hassasiyet yoksa mavi ışık filtrelerini de çıkarın. Bu daha iyi. Ama akşam sekizden sonra ve kesinlikle gece on bir ve sabah dört arası parlak ışığa maruz kalmayın. David Berson ve Samir Hattar adlı bilim adamlarının Cell dergisinde yayınlanan araştırmalarına göre gece on bir ile sabah dört arasında göze gelen ışık, insanın iyi hissetmesini sağlayan ve vücudun içsel antidepresanı olan dopamin kimyasalını baskılıyor, öğrenme kapasitenizi sınırlıyor ve başka birçok negatif etkiye sahip. Şimdi arada bir gece tuvalete kalktığınızda ya da gece uçuşunda ışığa maruz kalmanız büyük problem değil. Ama birçok insanın yaptığı gibi gece on birden sonra ekrana bakıyorsanız, ekran ışığını ne kadar kısarsanız kısın, bu mekanizma çalışır ve kendinizi daha depresif ve daha mutsuz hissedebilirsiniz. Eğer kaygı problemi yaşıyorsanız, gün içinde ruh haliniz inip çıkıyorsa, yaptığınız şeylere odaklanmakta zorluk çekiyorsanız veya öğrenme güçlüğü yaşıyorsanız, sebebi gece on birden sonra baktığınız ekran ışığı olabilir. Aynı şekilde tersten düşünürsek, gün içinde odaklanmanızı arttırmak, daha az kaygılı hissetmek ve daha stabil ruh haline sahip olmak istiyorsanız, günün hangi saatinde ışığa maruz kaldığınızı kontrol altında tutmalı ve gece on birden sonra ekran ya da lamba ışığına maruz kalmamalısınız. Bu arada gece lambalarında kullanılan kırmızı ışık bu mekanizmayı çalıştırmıyor ve yere yakın olan kırmızı gece lambaları sorun değiller. Yeri gelmişken şunu da belirteyim, ışığın nereden geldiği de önemli. Sirkadiyen ritmini kuran retina sinirleri daha çok retinanın alt kısmındadırlar ve retina göz merceğinin arkasında olduğu için aslında bu hücreler ışığın ters çevrilmesinden dolayı yukarıyı, yani başımızın üstünde kalan alanı görüyorlar.
Bu nedenle gece kullandığınız lambaların yere daha yakın olması daha iyi, yani tavandaki floresan lambalar gecenin belli bir saatinden sonra kullanabileceğiniz en kötü ışık kaynakları. Mum ışığı ya da şömine ateşinden gelen ışık ve çok kısık ışık veren lambalar bu mekanizmayı aktive etmiyor. Tabi mum kullanacaksanız bunun yangın riski olduğunu unutmayın ve dikkatli olun. Jamie Zeisser adlı bilim adamı ve çalışma arkadaşlarının yaptıkları araştırmaya göre uyanmadan kırk beş dakika önce odada yukarıdan gelen bir lambanın açılması, kişi yorgan altında karanlıkta olmadığı sürece kişinin daha erken ve uzun uyuyup erken kalkmasını teşvik ediyor. Bu araştırmayı geç kalkmaya meyilli olmalarıyla meşhur ergenler üzerinde yapmışlar bu arada ve araştırmaya katılan çocukların kendiliklerinden daha erken yatıp daha erken kalkmalarını sağlamışlar. Eğer lambanızın zaman ayarı varsa bunu siz de deneyebilirsiniz. Bunu şu şekilde uygulayabilirsiniz. Eğer sabah dörtte gün ağarmadan kalkmak istiyorsanız siz uyanmadan açılacak lamba ile yatabilirsiniz ve böylece vücudunuz sabah olduğunu düşünerek çok erken kalkmanızı sağlayabilir. Bunu tekrarlarsanız vücudunuzun kalkma saati de çok erkene alınır. Eğer erken kalkmakta zorlanıyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Fakat aynı şekilde gece on birden sonra parlak ışığa maruz kalmamaya da özen göstermelisiniz. Günümüzde depresyon ve kaygı bozukluklarının artmasının çeşitli nedenleri var. Ama önemli bir neden de modern insanın içsel mekanizmalarını bağlayabileceği düzenli şeylerin olmaması. Uyanma ve uykunuzu düzenli bir şeye bağlamak için hastalıklı bir şekilde kalkmanızı ve yatmanızı spesifik saat ve dakikaya bağlamak zorunda kalmanızı tavsiye etmiyorum. Zira içsel sisteminiz genellikle birkaç günlük bir ortalamayı baz alır. Ama içsel sistemlerinize günün başında ve akşam gün kararırken istikrarlı ışık çapaları verirseniz, yani gün doğarken veya gün doğduktan sonraki bir saat içinde iki veya on dakika arası güneş ışığına maruz kalırsanız, aynı şekilde akşam da on dakika güneş ışığına maruz kalırsanız, bunun daha iyi bir metabolizma, hormonal denge, genel olarak daha iyi hissetme gibi sayısız faydalarını görünce şaşıracaksınız. Aslında bunu size anlatmaya da gerek yok ki. Zira uyku bozukluğunun çok kötü sonuçlarını biliyorsunuz. Belki bir ya da iki gün problem olmayabilir. Ama aslına bakarsanız birçok insan istikrarlı bir şekilde iyi uyumanın, iyi bir uyku uyanıklık düzeninin ne olduğunu hiç deneyimleyemeyebiliyor. Ve siz uyku çevrenizi kontrol ederek sadece ışık değil, sıcaklık, yatak, yastık, ne zaman spor yaptığınız, yemek düzeniniz gibi şeyleri istikrarlı bir şekilde iyi uyumaya başladığınızda ne kadar çok biyolojik sisteminizin düzeleceğini görünce çok şaşıracaksınız. İnsanlar bana sürekli olarak hangi takviyeyi alayım diye soruyorlar ama ben onlara ilk olarak uykun nasıl diye soruyorum. yüzde doksanı ise uyumakta güçlük çektiğini, uykuda kalmakta zorlandıklarını ya da gün boyu dinlenmiş hissetmediklerini söyleyip cevap veriyorlar.
Evet. Başında da söylediğim gibi bu bölüm Andrew Huberman notları, nöroplastisite ve dopamin sistemi ile beyni yeniden kablolama kitabından alınmıştır. Onun linkini aşağıya sabit yorumlara bıraktım.